Ha, bir var. Yürü oğlum be. Yürü be. Bak uçacağım ben. Yürü oğlum bir numaraya. Verme yürü. Yürü be. Yürü be. Yürü. Şimdi işte. Yürü be. Yürü yürü ayrıl. Ayrıl. Ananı sikeyim senin. Yürü. Yürü bir. Yürü oğlum bir numara. Yürü be altı. Yürü be oğlum. Yürü be oğlum. Yürü be oğlum. Yürü be. 2 6 bitirin ya. Yürü. Yürü oğlum 2. Yürü. 6. 6 aldım.
Tebrik ederim teyze. Düşüncelerini alayım biraz.
Canım çıktı oğlum be. Düşüncelerim ne olacak? Para gidiyor. Para para para. Gitti içti dedim burada dedim içti dedim. Ben dedim 100 milyon para istiyorum yok dedim. İçkiye gel zaman bulursa. Kapat. Sen dedim kapat. Ne hayat?
Var mı aklında hayatla ilgili bir şey?
Oo.
At.
Hayat hikayemi yap.
Bak şöyle başlayacağım. Diyeceğim dostlar işte programa hoş geldi.
Bir dakika.
Programa hoş geldiniz falan. İşte hava atarla atar diyeyim mi? Demeyeyim mi? Hava atar desem sorun olmaz herhalde.
Ne olur ki ben?
Ne olacak teyze, kim izliyor zaten? Çok izlemiyor.
Yok hava sorma geç.
Hava sorma geç mi diyeyim?
Aynen.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Bu nasıl oyunculuk be? Bu nasıl oyunculuk yeminle.
Bak siz oyunculuğuna ne anlarsınız? Oyunculuğu ben anlarım aslında evladım.
Ya biz at yarışı konuşuyoruz.
Bu oyunculuk.
Sen neye geldin buraya? Ya bu kim? Bu kim? Bu kim? Aa, bu ne? Ben yapmıyorum bu parayı. Hele hele erkekleri benim için sıfır, sıfır olan sıfır. Derim
Yok öyle değil. Direkt karşında şu an ona konuş. Biz yokmuşuz.
ona seni gidi zamanda çok canımı yaktı senin ağzını.
Direkt.
İç ederim derim, bum öttürürüm anasını O anda heyecanla beraber bir dalıyorum. Geç amına, geç, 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 geç. O konuda çok derdim var biliyor musun?
Buraya doğru bakarsın.
Çok derdim var, derdim var, derdim var. O herkes ektiğini tek, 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 tek. Canım öpüldünüz.
Sanki böyle bir içini döktüğüm bir program oldu sanki teyze, değil mi?
Aynen öyle oldu.
Peki bu evinin önünde dere var mıydı?
Var.
Yılan falan var mı bu derede?
Var.
Kurbağa?
Var. Kurbana.
<laughs> Teyze. Kurbağa var mı yok mu? <laughs> Kurbağa. Kurbağa.
Ananı
<laughs> Teyze.
Oğlum bak.
Teyze tamam özür dilerim gel. <laughs> Her yerim tükürük oldu. Teyze tamam gel düzgünce devam edelim.
Dur sikeme bak ananı sikerim ha.
Düzgünce devam edelim.
Berkay ben alma ha.
Yürü git.
Düzgünce devam edelim.
Git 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 git. Git.
Tamam vallahi demeyeceğim.
Etmiyorum, etmiyorum. Düzgünce etmiyorum, etmiyorum. Yürü git. Ya git. Allah aşkına git.
Vallahi bak.
Allah'ın var mı senin? Git ya.
Vallahi teyze düzgünce sohbet edeceğiz.
Gitsene oğlum. Allah Allah.
Küçük bir şaka yaptım.
Hasbinallah, şaka istemiyorum. Para gidiyor. Para, para, para. Aa, kafamı yardı, beni öldürüyor. Ay.
Ben bir şey demedim.
Yani şimdi sana da bir çakacağım, gideceksin oraya doğru.
Özür dileriz. Özür dilerim.
Allah Allah. İkide bir özür diliyor. Ne özürü oğlum? Neysem oyum.
Tamam teyze ben de bir şey demedim.
Teyzen şimdi ama ben gidiyorum. Ha, bay bay.
Teyze bir dakika bir dakika. Teyze anılarından az önce bahsetmiştin ya İstanbul'da balıkla alakalı. Balıkla herkes neydi çatalla şeyle ayıklıyor. İşte sen yapmamışsın falan ya.
Kullandım, çatal kullandım. Fakat yani bıçakla beraber ayırıp bıçak kullanmasını, sadece çatalı kullanmasını biliyorum.
Ha, anladım.
Onda zorluk çektim. Ertesi gün gittim. Tık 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 öğrendim. Şimdi ise
Kurbağa olsaydı mesela. Kurbağa olsaydı şey yapardın değil mi?
ananı amına koydum. Amına koydum.
Kurbağa olsaydı ayarlardın değil mi?
Ağzını
Kurbağa.
ananı 100 bir kere. Ananı siktir git. Kasılıyorum ya. Yapma, kasılıyorum oğlum, gitsene. Oğlum gitsene ya, gitsene. Allah Allah. Tövbe estağfurullah ya. Oğlum git.
Berkay.
Allah.
Gitsene, gitsene. Sen ben oraya bok otururdum.
<laughs> Teyze.
Ay ya git. Git.
Özür dilerim teyze.
Özürün senin ha.
Bak videoyu barışmadan bitirmeyelim.
Ya git videonun senin ha, git.
Bak izleyenler diyecek teyzesinin...
İzleyenin de senin ha. Git git. Yürü oğlum, yürüsene ya. Başıma bela mısın ya? Estağfurullah. Ya siktir git.
Allah harbiden atacak şimdi. Teyze bir şey mi dedim Allah aşkına?
Ya git dedim. Git.
Vallahi bir şey demedim ki teyze.
Tövbe yarabbim ya. Daha bir şey demedim ya. Oğlum gitsene. Vallahi atacağım.
Berkay tilki var onun oğlum. Vallahi bak korkuyorum ha.
Vallahi atacağım ya.
Tilki mi var?
Tilki tilki.
Oo yana.
Tilki olmaz. <laughs>
Tövbe yarabbim, ter içinde kaldım ya, git.
Ya bir şey yok. O da <laughs> balık, çatal, kaşık diyorduk.
Bir de sen bana bokumu yaptırsın bir şey.
Ben de dedim orada
Ananı sikerim çatalın kaşığını ha.
<laughs> kurbağa olsaydı.
Ananı s**eyim, kaşındım diyorum oğlum, gitsene.
Hadi git git Berkay, kıracak ağzını.
Teyze.
Ya git. Kafamı vurduracak ben duvarlara ya. Berkay yapma.
Teyze ne yaptın ya bak. Teyze sana bu şakayı yapmak için bekliyordum teyze.
Böyle teyzem atıyorum zaten duru şey yapıyorsun ya. Şey içinde kaldım bak, ter içinde kaldım, ter içinde yeter.
Tamam teyze, bir şey yapmıyorum, özür dilemeye geldim.
Yine özür ben. Ya daha da geliyor ya. Canım öpüldünüz. Bitir oğlum, bitir. Hadi oğlum. Gel.
Siktir.
Yürü oğlum, ayrıl. Ayrıl ayrıl ayrıl. Yürü lan. Gelme lan. Gelme. Gelme yürü. Yürü. Gelme. Yürü.
Bırak vardın sen de 5 numara ya.
Yürü. Yürü yok. Yok lan yok. Yürü lan.
5 yok mu?
Yok tabii ya.
O kadar 5'i nasıl yazmıyorsun sen ya?
Yok. Varmış ya.
Tebrikler.
Allah seni kahretmesin ya. Yok.
Kalp krizi geçirecektim ya.
Tebrik ederim teyze.
Tövbe estağfurullah ya.
Vallahi billahi. Of.